TRT deyince aklıma çocukluğumuz geliyor çünkü biz TRT Spor, belgesel ve haberle büyümüş çocuklarız.
Türkiye'deki yayın anlayışı ve aynı zamanda Türkiye'de çok eski, köklü bir kanal olması geliyor.
Çocuk kanallarıyla olsun, şu anda güncel tarihi güzel dizileriyle olsun ve ulusal çoğu alandaki hem uluslararası hem de ulusal kanallarıyla çok güzel bir devlet kanalıdır.
TRT deyince aklıma Türkiye'nin en büyük yayın organı ve çocukluğumun geçtiği TRT Çocuk geliyor.
TRT Türkiye'nin ilk kanalı. Bu nedenle aklıma ülkemizde televizyonda yayınlanan her şey geliyor. Haber, spor, televizyon dizileri. Dolayısıyla her şey diyebilirim.
TRT'nin standında kendi bölümümle alakalı ve üniversitemin sağladığı ayrıcalıklar sayesinde nasıl daha iyi yerlere gelebileceğim hakkında ve kariyerime nasıl yardımcı olabilecekleri hakkında güzel bilgilendirmeler aldım.
Uygulamaları olsun, çocuklara yönelik güzel etkinlikleri olsun, hepsi hakkında güzel bilgiler aldım. Çok memnun kaldım.
Buraya gelip spikerlik hakkında bilgiler almak istedim ve oldukça bizimle ilgilendiler.
Devlet Teşvikleri Tanıtım Günlerine geldiğim zaman TRT'nin burada olacağını biliyordum ve ilk geldiğim stand burası oldu. Küçüklüğümden beri her zaman TRT kanallarında çalışmak istiyordum.